Çağatay'la haberinizi herkes görmüş mü tatlım?
Aşağı yukarı.
Tepkiler nasıl?
Muhtelif.
Abla!
Oğlum yalan haber, yalan.
Abla!
Oğlum biz özellikle yaptık, palavradan yaptık.
Abla!
Oğlum!
Deniz beni beğeniyor yalnız.
Oo, çok sert. Wow.
Oo, çok sert.
Ay bunlar şimdi yarın bir gün kavga ederse sette görüşmek de istemezler. Sahnelerini ayrı ayrı program yapmak lazım. Öf, her şey bana iş ya.
Kız bakar mısın? Puh maşallah. Sanatçı arkadaşım benim.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.